Deniz atı Hippocampus hippocampus. Bu türün aslen kökeni Atlanto-Mediterran'dır. Syngnathidae ailesine üye olan bu deniz atını Karadeniz, Marmara, Ege Denizi ve Akdeniz'de algle kaplı sığ zeminlerde yapacağınız dalışlarda su altında nadir de olsa görmeniz mümkündür. Çok ufak oldukları için sadece çok dikkatli ve odaklanarak aramak gerekir. Çoğunlukla boyları sekiz ile on santim arasında olmasına rağmen maksimum on beş santim boya ulaşanları da bilinir. Tüp gibi uzamış burnunun ucunda ufak bir ağzı ve diş bulunmayan bir çenesi vardır. Deniz atlarının temel menüsünü minik yengeçler ve zooplanktonlar oluşturur. Sarı, kahverengi, siyah gibi değişken bir vücut rengi vardır. Sırt yüzgeci de siyah renktedir. Erkek deniz atlarının anüs yüzgeci hizasında kuyruklarının önünde bir yumurta kesesi vardır. Dişilerin erkeklerin kesesine bıraktığı yumurtaların döllenmesi ve kuluçka süresi bahar aylarında başlayıp sonbahar aylarına kadar erkeğin bu yumurta keseleri içerisinde gerçekleşir. beş hafta süren kuluçka dönemi sonrasında ortalama on beş milimetre boylarında yavrular dünyaya gelir. Bu deniz atları hayatları boyunca çiftler halinde yaşarlar.